Evet, merhabalar. Yenilenmesiyle beraber SUV kimliğine kavuşan Citroen C4 kupe formuyla beraber oldukça ilgi çekici bir ürün. Nisan 2022 itibariyle fiyat listesi ve kampanyalarına bakacağız. Şu an incelemesini yaptığımız 1.2 Feel Bold 595 bin liralık liste fiyatına sahip. C segmenti ürünler arasında değerlendirdiğimizde fena gözükmeyen bir fiyat Nisan 2022 itibariyle. 100.000 TL kredi, 12 ay ödeme, 0.89 faiz kampanyası açıklanmış durumda. Ödeme tablosuna baktığımızda da aylık 8.900 liralık bir ödemeye tekabül ediyor. Tabii ki bu sadece 100.000 liralık kısmı için, 495.000 lirayı da bu durumda peşin ödemeniz gerekecek. C segmentinde başlangıç seviyesinde donanıma sahip benzinli turbo ve otomatik şanzıman 600 bin lira sınırına her markada dayanmış durumda. Maalesef fiyatların gerçeği bu şekilde. Tabii bu kampanyalar özellikle aracını takasa vermek isteyenler için düşünülmüş kampanyalar. Sonuçta sizlerin de C segmenti araçlarınız değerlenmiş oluyor. C4 ile ilgili ve finans kampanyası ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Siz bu segmentte hangi ürünü tercih edersiniz? C4 ile ilgili yorumlarınız nedir? Özellikle bu SUV görüntüsüyle beraber C4 daha mı başarılı oldu? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.